Oo ne güzel yemyeşil oldu her yer. Hadi bir tane daha yapabilirim şundan. İnsanlar ev bulamadı. Ya farkındayım da hocam yapabileceğim yani bir şey yok. Ya hadi bir tane daha bundan yapabilirim. Ya da bu çevreyi biraz düzenleyebilirim ona göre. Ama çok da yapabileceğim de bir şey yok yani. Heh, Allah'a şükür. Yavaş yavaş artıyor. Artın oğlum hadi ya. Ne oldu? Hayır mı? Hadi söyle. Aa çok ayıp olurdu bu arada. Partiler harikadır diyeyim ben. Vallahi helal. Güzel. Bununla çok uyguna düştük. Oğlum çok paramız var. Ya alet almam lazım abi benim ya. Vallahi. Bak şunlar üretilsin tamam mı? Bir köprü kuralım. Ve şöyle yapmaya gerek var mı? Şu şekilde yapsak olur. Aa yıktı. Abi benim ticaret gemisine ihtiyacım var. Şimdi şununla bir şununla yaptık pardon. Aa bir Viking şeyi daha. Halledilir. Hiç sıkıntı değil.
Benim ne kadar şey varsa almam gerekiyor. Çünkü bu böyle hani ya bekle Allah bekle olacak bir durum değil gibi gözüküyor ya benim gözümde. Nereden saldırıyor bunlar? Bu arada hepsini alaşağı ederiz. Hepsini yok ederiz. Şurayı şöyle bağlayalım. Kaldır abi kayayı. Aa, benim bunları buraya yapmam bir tık sıkıntı çıkarıyor bana. He, yapma. Dur. Tamam taşırım ya, bir şey olmaz. Bir tık taşıyabiliriz yana doğru. Aynen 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 o şekilde yapalım. Bak hatta hemen yıkatabilirim. Zaten çok bir işe yaradıklarını düşünmüyorum şahsen. Çünkü demirimiz yok yani. Demirimiz olsaydı yararlardı ama demir yok. Bitti mi? Bitti. Abi geliyorsun. Buradan bir şey yüklemene gerek yok. Tamam mı? Geldin ta buraya. Nerede lan bu? Şu mu? Hani şey yapıyorduk, ticaret yapıyorduk. Yalan mı oldu? Haydi. Peki. O zaman kendimiz bakacağız. Tam bir diplomasi odası açaraktan. Aynen öyle kendimiz yapacağız. Hemen hızlıca bir alalım. Aa, ticaret gemisi. Çok iyi. Tam zamanında. Hocam ver. Seni de isterim. Yani gerisine ihtiyacım yok. Benim sana satabilecek malım da yok. Çok güzel. Harikulade oldu bu. Şunu sal. Abi sal. Heh. O zaman bir de ben senden odun da alabilirmişim. Sanki. Şu kadar. Çok güzel oldu bu bak. Var ya 10 numara oldu.
Bunu da attık mı çok güzel oluyor. Başka da zaten demir şeyi yok. Kaynağımız yok. Bir diplomasi salonu yapalım şuraya. Abi malikaneyi yap. Şurayı da şöyle yollarla döşeyelim. Bunun üstünde bir şey yok mu? Hemen hemen. Şimdi millet biraz hızlansın diye bazı yolları taş yapalım hocam. Tamam, şurayı çok kullanıyorlar mesela bak. Nispeten şöyle. Şurayı da öyle. Şurayı da çok kullanıyorlar gördüğüm kadarıyla. Ve şurayı. Her yeri yaptım neredeyse. Tamam mıyız? Burada tamamız ya. Abi şuraya bak. Lan bir taneymiş çünkü. Ben de diyorum çıkmıyor abi. Lan bir tane koyarsak çıkmaz tabii ki. Ah benim eşeklik. Şimdi silah da üretmeye başlayın. Hadi hocam. Koy şöyle. 10 numara. Şuraya da bir kuyu koyarsak eğer çok tatlı olur. Bak nereye? Şuraya mı koyalım? Şöyle. Değil mi? Buraya koymak daha mantıklı oğlum, buraya koymak. Diplomat gelmiş. Hoş gelmiş. Buyur abi.
Oo, bu harika. Görüşelim. Şimdi bak, ben sana ne satarım biliyor musun? Ben sana devasa bir taş satarım. Tamam mı? Demir satmam. İmkanı yok, bunları satmam. İmkanı ihtimali yok. Hayvan gibi taş satarım. Satarsam bir ihtimalle kömür satarım. Kabul müyüz? Gayet iyi, değil mi? Gayet iyi. Seve seve öderiz diyor. Sizinkiler de gayet iyiymiş hocam. Harika. 10 numara oldu bu. Güzel. Fazla taşlarımı böyle satabiliriz abi. İnsanlar ev bulamadı diyor. Ben şurayı açacağım imara artık yani. Yeter. Bir de şu odun eksikliğimizi bir giderelim hızlı bir şekilde. Şuraya da bir depo daha inşa etmek istiyorum. Kömürümüz çok. Bir saniye. Nerede o? Kasap. Bir kasap koysak ya şuraya. Biz onu koymayı unutmuşuz. Var mı daha kaldırılacak bir taş? Yok. Buranın bitişiğinde. Şunları kaldırabilirim. Şöyle. Bir yerleşim yeri de şöyle şuralara kurmaya bakalım biz, tamam mı? Gayet iyi gidiyoruz şu an ya. Vallahi harika. Üretelim mi yavaş yavaş? Çalışan yok diyor. Nasıl? Var oğlum, var. Demir gerekiyormuş. Seni yıksam ne olur? Yıktım gitti. Aa, tarımı da buraya yaparız. Çok iyi oldu lan bu.
Şimdi benim sana satabileceğim hiçbir şey yokmuş gördüğüm kadarıyla. Senden alabileceğim tüm demirini alabilirim. Pek fazla alete gerek kalmadı artık. Ama yok oğlum, çok pahalı ya. Ama bir 50 tane alayım ben yine de. Dursun. Kenarda köşede lazım olur. Tamam, benim de daha fazla yapabileceğim bir şey yok. Burada da sadece taş ve kömür istiyorum, tamam mı? Başka hiçbir şey olmasın abi burada. Diplomat gelmiş, hoş gelmiş. Buyur. Sen salaksın. Al hadi ha. Hadi mutlu ol. 110 benim için çerez parası oğlum. O yüzden. Bak yap bir festival. 110 dediğinde çerez parası. Yap 60 yap hatta. Bu ejderha artık bizim memleketlere uğrayamıyor. Çünkü yok ediyoruz abi geldi an. Bak güzel. Aa bak geldi. İki tane çaktık şimdiden. Ne yapıyor? Deli. Öldü. Hadi bay bay. Şimdi buralara mahalleler kuracağız abi. Tamam mı? O yüzden şu kadarı gidiyor. Şöyle. Burayı da bir süre aktif hale getirmeyeceğim. Buraya böyle güzel mahalle kuracağız. Şimdi mutluluğu artırsak mı? Mahalleden önce mutluluğu artıralım biz ya, değil mi? Aynen öyle bu arada. Dur. Bahçeler. Hocam. Dur lan oraya kadar. Her yerin bahçe. Her yerden devasa mutluluk akıyor abi. Dur dur, ben yaşanılabilir hale getireceğim. Verginin karşılığını alacaklar her türlü. O konuda hiç sıkıntı yok. İnanılmaz mutlu olacaklar.
Bak ne güzel. Oo, balık domuz işi de çok güzel gidiyor. Vallahi iyi kapatıyoruz şu an ha. Hazır boş bulmuşken demiri basayım. Dur bakalım 195. Bu 220'nin falan üstüne çıkarsa bil ki şey yapmamız lazım bizim. Demirci yapmamız lazım demek. Ama pek çıkmıyor gibi be. Şimdi hocam. Benim buraları bölmem gerekiyor. Tamam mı? Şöyle ilk böldüğüm yer burası olacak. Dur önce bir normal yollarla bir yapalım. Şimdi buraya bundan koyabiliriz ama ihtiyaçları... Dur buraya bundan koyarız. Şurayı yıkarız o zaman. Şurayı da öyle. İki böldüğümü düşün şu şekilde. Orada taş ocağı olacak. O yüzden şöyle bölünmek zorunda kalacak. 2 buradan, 2 buradan. 1 kalıyor oraya. Ya şuradan çekebilirim. Tamam mı? Şöyle bir mahalle daha kurabiliriz. Güzel bir şekilde. Vikingler geliyormuş. Çok zayıf noktadan çıkar oradan çıkarsa. Aman ha. Ben abi devam. Dur oraya değil şuraya yapmak daha mantıklı. Aa geliyorlar. Göz açtırmayız diye düşünüyorum.
Bir tık daha iyi. Mezarcı diyor ki boşta mezarlığım kalmadı hocam diyor. Al. Kafi olur herhalde sana. Burayı yıkıyorum. Onun yerine şurada böyle güzel bir ormancı koyabiliriz. Mi? Acaba? Ya da bir kat daha. Bir kat daha atabilirim dışarıya. Şurada kalsın ormancı o yüzden. Şimdi tüccar. Ne var senin? Ben bir şeyler taşımış mıyım? Yok. Kalsın ya. Her şeyimiz var. Ben senden ne alayım? Yani demir alabilirim. Tamam yeter. Hadi ver lan ver. Aa, param kalmadı ki. Para yok. Mecbur böyle kalacağız hocam seninle biz, tamam mı? Diplomat geldi. Hoş geldin. Ya balım benim ya. Oğlum sen harika bir şeysin ya. Vallahi. Sen müthiş bir şeysin ya. Duygulandırdın lan beni. Şimdi. Gıdamız mıdamız yetiyor. Aa dur, şunu yükseltmeyi unutmuşuz. Şöyle bir tık yukarı taşıyorum ki şunu bayağı yukarı taşıyacağım. Hani menzili artsın, şeyle uğraştırmasın abi bizi. Yani. Aynen. Güzel. Buraya devasa bir ev daha kuracağım. Bir depo gerekiyor. Şöyle hazırda bulunsun. Ve daha sonra evler abi. Evlere başlıyoruz. Şapel mapel tarzı binaları şu taraflarda yap. Hatta burada yapsam daha iyi. Şöyle şu bölge. Tamam. Burada olması bizim için çok daha verimli olur. Abi çok vergi alıyorum harbiden. Biraz düşürelim. Hiç sesleri çıkmıyor. Düşür düşür. Şimdi yeni gelirse taş maş da alayım ben de.
Bak ne güzel. Her yeri görüyor. Güzel. Bunlar ağır hasarı verir şimdi. O her yeri gördüğü için onlara sıkar. Çok güzel. Aa, bunun maxlarını da vermişler. Diyor ki bunun max'ı bu kadar. He tamam lan, ben de diyorum bu çevre ne işe yarıyordu. Peki. Abi çok iyi. Doğu savunmamız harbi çok iyi oldu. Sadece şuralara ulaşamıyoruz çok. Oraya giderken de savunmayı artıracağız abi. Yapacağız. Aa, bir tane eksik. Lan. Olur. Bir şey değil mi? İşimize gelir. Pazar mazar bir şeyler koyarız abi buraya. İşimize gelir. İyi olur. Ya da bir yol çekip... Yok, o gerek yok. Ne diyorsun? Ya ben sana söz veriyorum da hiçbir zaman sözümü tutmayacağım. Ama hadi yalandan. Dümenden bir tane yapayım. Şimdi şuradaki taşları alalım. Yavaş yavaş burayı şeye çevirmeye başlayalım abi, tamam mı? Büyük taş ocağına çevirmeye başlayalım. Hazır onu yapmışken buranın etrafında var mı? Buranın etrafında hiçbir şey yok. Tertemiz. O zaman şunu bir yık bakayım bir. Yo, gerek var mı? Gerek yok aslında. Kalsın. Bu arada bölüm burada bitirelim. Bayağı uzun olmuş. Ben bunu iki part şeklinde atayım ki sıkılmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki bölümlerde inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.